Uzun bir süreç geçti tabii. Seçime başladıktan sonra baştan belediye başkan adayları, daha sonraki süreçte meclis üyesi adayları, müracaatlar, değişik komisyonlarda incelemeler, 250 küsur civarında aday adayı vardı. En son sizler üzerinde partimiz, teşkilatımız, genel merkezimiz karar kıldı. Bu hayırlı olsun diyoruz herkes için. Tabii bir nasip meselesi. Değişik görüşmelerden, değişik düşünceler, değişik fikirler alınarak ve tabii partimizin değerlendirmesi neticesinde tabii Cumhurbaşkanımızın, partimizin bazı prensipleri, kararları var. Genç, kadın, teknik, sosyal birçok yönden bir liste yapmaya uğraşılıyor. Ve en sonunda yapılan çalışmalarda genel merkezimizin almış olduğu karar, ittifakın listelere dolması gerektiği söylendi. Osmangazi'de tabii 3 tane de 4 tane Milliyetçi Hareket Partisi'nden listemize dahil oldu. Sonuçta listemiz şekillendi. Bundan sonra artık sahaya çıkarak çalışmak var. Bundan sonraki süreçte inşallah hep beraber araziye inerek Osmangazi 136 mahallesinde en uç noktaya kadar giderek çalışmak. Tabii bu çalışma büyük bir iş olduğu için zor olur, meşakkatli olur. İnsanlardan tepki olur, teşekkür olur, bir sürü şey olabilir. Bize düşen vazifemizi yapmak, gidip yaptıklarımızı anlatmak, yaptıklarımız yapacaklarını teminat demek, onların düşüncesini almak, değişik fikirler olur, eleştiriler olur. Onlara kızmadan, onları terslemeden notları alıp gerekeni yapar, gerekeni iletiriz diyerek çalışmamızı sürdürmek. Şimdi bir defa AK Parti gibi partide belediye başkan adayım, siz meclis üyesi adayısınız. Bu başlı başına bir şeref. 2002'de iktidara gelen bu parti o günden bugüne sürekli iktidarda. Tabii yıpranma olabilir iktidarda, şu olur bu olur ama AK Parti hala cazibe merkezi. Cazibe merkezi olduğu için de müracaatlar ona göredir ve o yüzden seçimlerde zorluk yaşanır. Bazıları aday bulamaz, gidip yalvarır aday koysunlar diye. O yüzden bizim için bir şereftir, onurdur. Bir defa tabii Bursa gibi bir yerde yaşamak apayrı bir şereftir, onurdur. Osmangazi'de yaşamak ayrı bir şereftir. Çünkü burası Osmanlı'yı kuran şehir, tarihi dokusuyla, manevi yapısıyla zengin bir şehirdir. Bunun güzelliklerinden, bunun feyzinden bir şekilde faydalanmamız gerekir.
Ve bunu bundan sonraki süreçte atacağımız adımlarla, yapacağımız hizmetlerle bundan en etkili şekilde istifade etmemiz gerekir. Burada hizmet yapmak zordur. Bir taraftan da onurludur. Ama yaptığınız hizmetin karşılığı da onun mükafatı tabii ki halk nezdinde olmayla birlikte bunun dışında birçok hayırseverin, Allah dostunun duasına nail olmak da vardır. Ben böyle inanırım. Bursa vakıf şehridir. Vakıf şehrinde yürümek, attığımız adımlar, nereye basıyoruz, doğru yerde miyiz, yanlış yerde miyiz, yaptığımız hizmet, yaptığımız eleştiri, söylediğimiz söz nereye gider? Bunları eğer düşünüp hareket edebiliyorsak doğru sonuca ulaşırız. Ama herhangi bir şehirde veya herhangi bir kentte yeni kurulmuş bir yerde bir mimarisi olmayan, maneviyatı olmayan bir yerde hizmet yapmak çok farklı, burada çok farklıdır. İnşallah hep beraber samimi, ciddi bir çalışmayla Osman Gazi'nin gönderine yine AK Parti bayrağını dikeceğiz.
Orada da bulunacağız, olacağız. Ben bir SKM grubumuz var. WhatsApp grubu olmayan herhalde arkadaşlarımız yok değil mi? Şu anda. Olur. Ben SKM ekibini tekrardan buraya bir alayım en azından.
Vekillerim, belediye başkanım, ilçe başkanım ve sevgili yöneticilerim, değerli meclis üyesi adayı arkadaşlarım. Aslıhan Köse, 1980 Bayburt doğumluyum, mimarım. Kısa bir süre